Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle paylaştığım EKG ile ilgili bir açıklama videosu göndermek istiyorum sizlere. Şimdi EKG cihazları biliyorsunuz o standartta 12 derivasyon çekimi yapıyor ve bu 12 derivasyonun 6'sı ekstremite, 6'sı göğüs derivasyonu. Bu 6 ekstremite derivasyonu aslında hastanın kalbindeki elektriksel hareketi frontal düzlemde değerlendiriyor. Diğer 6 göğüs derivasyonu ise olayı transvers ya da horizontal düzlemde değerlendiriyor. Yani şu halkayı göğüs derivasyonları olarak düşünürseniz şu halkada ekstremite derivasyonları açısından değerlendirme sağlıyor. Bu bağlamda baktığımızda şimdi D2 derivasyonu frontal düzlemde sağ koldan sol ayağa doğru olan aktiviteleri pozitif çiziyor. Yani kalp içerisinde tabii bir elektriksel aktivite sırasında birçok hareket var ve bu hareketlerden D2'ye paralel olan bir hareket olduğunda pozitif defleksiyon, D2 derivasyonunda tersine bir hareket olduğunda ise negatif hareket oluyor. V1 derivasyonu ise transvers düzlemde göğüs ön duvarında sternumun sağında ikinci interkostal aralığa koyduğumuz için bunu bu taraf arkadan öne doğru gelen bir hareket olduğunda, özellikle biraz da sağa doğru, o zaman pozitif bir defleksiyon çiziyorken tersine bir hareket olduğunda ise negatif defleksiyon çiziyor. Şimdi atriyal depolarizasyon sonuçta iki atriyumun depolarizasyon dalgası. Yani sinüs düğümünden uyarı çıktıktan sonra atriyumlar depolarize oluyor ve sinüs düğüm sağ atriyumda olduğuna göre de önce sağ atriyum sonra sol atriyum. Bu tam doğru olmadı ama şunu söylemek lazım. Sağ atriyum depolarizasyonu daha erken başlıyor. Çünkü sağ atriyum depolarizasyonu tamamlamadan sol atriyumda depolarizasyona başlamış oluyor. O yüzden baktığımız zaman P dalgasının aslında başlangıç kısmını daha çok sağ atriyum, terminal kısmını ise daha çok sol atriyum oluşturuyor. D2 derivasyonunda bu iki atriyumun depolarizasyonu genellikle bu şekilde bir görüntü oluştururken V1 derivasyonda sağ atriyumun buradaki kitlenin depolarizasyonuyla güzel bir pozitif dalga oluşurken sol atriyumun depolarizasyonu ya da bir kısım sol atriyumun negatif bir defleksiyonda, minik bir negatif defleksiyonda görebiliyoruz. Şimdi eğer hastanın sağ atriyumu büyürse, şimdi normalde olanı söyledik. Normal olan buydu. Sağ atriyumu büyürse o zaman göğüs ön duvarındaki V1 derivasyonuna doğru gelen aktivite artacaktır. O yüzden V1'deki pozitif dalga artacaktır. Aynı şekilde sağ atriyum depolarizasyonuyla aşağı doğru giden elektriksel aktivite de artacaktır. O yüzden D2 de büyüyecektir. Genellikle sağ atriyal anormalliğin bulgusunu D2'de böyle sivrileşmiş P dalgalı şekillerinde görmemiz mümkün. Sol atrium dilatasyonu olduğunda ise bu sol atrium dilatasyonu ile birlikte V1'de şuradan bakan bir göz için söylersek negatif defleksiyon biraz artacaktır. O yüzden V1'de sol atrium dilatay olmuşsa negatif defleksiyonun daha da büyüdüğünü görebilirsiniz bu terminal kısımda. Sol atrium büyüdüğü zaman yine kalpte büyük bir sol atriumla şu sağ atrium, şu da sol atrium yine aşağı doğru aktivite de artma olacaktır. Özellikle terminal kısımdaki bu artışla beraber P dalgasının özellikle D2'de böyle çift tepeli gibi bir görüntü oluşturduğunu görürüz. Biz buna P mitrale diyoruz. Bizim EKG'mize geldiğimizde ben bu hastayı özellikle sizlerle hasta başında değerlendirirken çektiğim bir EKG'siydi. Bu hasta bize KOAH ve pulmoner hipertansiyonla gelen bir hasta. Bu nedenle etiyolojisi araştırılıyor. D2 derivasyonlarındaki P dalgasının QRS'ten bile büyük olduğunu görüyorsunuz. Bu bir P pulmonale. Ayrıca hastanın aksına baktığımızda D1'de QRS kompleksinin negatif, AVF'de ise pozitif olduğunu görüyoruz. Bu durumda D1 derivasyonu bu tarafta negatif bir defleksiyon olduğuna göre D1 şurayı işaretleyeceğiz. AVF ise pozitif. AVF'nin yönü aşağı doğru zaten burası. O zaman hastamızda bir sağ aks durumu da var. Şimdi bu hastada yine dar QRS diye bir şey koymuştum. Aslında zaten normal QRS küçük 120 milisaniye sürer. Yani 3 küçük kareden az. Bu hastada da dar QRS, yani aslında dar eşittir normal QRS'tir arkadaşlar. Bu bir yanıltma için koyduğum bir şeydi. Dar QRS bir patolojik şey değil. Ama geniş QRS, yani 120 milisaniyeden genişlemişse bir QRS, o zaman ventriküler depolarizasyonun anormal şekilde uzadığını işaret eder.